Dijitalleşmeyi abartma. Korona yüzünden iş yapma kültüründe derin kırılmalar var. Pek çok alışkanlığımızı terk eder olduk. Ekonomiler yeniden açılma gayretinde. Bu süreçte online çözümler hızla önem kazanmaya başladı. Yeni normalde dijitalleşme şart oluyor. Ancak sorun şu ki dijitalleşmeye bağlanan umutların haddi hesabı yok. Satış, pazarlama, üretim, tedarik, evde çalışma gibi her alanda dijitalleşme şart deniyor. Burada sorun her işi dijitale taşıyamayacağımızdır. Korona sonrası oluşacak olan yeni ihtiyaçları ve yeni harcama eğilimlerini göz önünde alıp bunlara uygun dijitalleşme düşünmek şart. Bizler bitleri, baytları ağ üzerinden naklediyoruz ama atomlar yerli yerinde duruyor. Birileri onu bize getirmeli. Beyaz yakalı çalışan evde olabilir ama mavi yakalı torna başında olmak zorunda. Otobüs şoförü evinden çalışamaz. Pilot uçakta olmalı. Pizzayı internetten sipariş edersin de eklenti olarak e-postayla gönderemezsin. Kapıya taşımalısın. Online olacak işler var, olmayacak işler var. Ak ile karayı karıştırmayalım. Korona sürecinde dijitalleşmenin önemi arttı, doğru. Peki her şey online hale gelebiliyor mu? Ancak abartıyoruz. Zira hayatın tüm gerçeği sanal dünyaya sığmıyor. Cebin pizza pişirebiliyor mu?